Bizlere yazılı olarak bildirdiniz. Evliliğinize engel bir durum olmadığı tarafımca tespit edilmiştir. Belediyemizin bana verdiği yetkiyle ben de nikah akdinize başlıyorum. Adınız soyadınız.
Aleyna Erdemli.
Sizin adınız soyadınız?
Karan Serezli.
Aleyna Erdemli. Kendi öz iradeniz ve hiçbir baskı altında kalmadan Karan Serezli'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Karan Serezli, hiçbir baskı altında kalmadan ve kendi öz iradenizle Aleyna Erdemli'yi eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak ve şahitlerin huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Buyurun imzalayın. Şahitler de imzalasın lütfen. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Aleyna Serezli. Bence kulağa çok hoş geliyor. Ben buna çok çabuk alışırım. Ha bir dakika dur. Ya Karan en azından Aysel'le paylaşsam. Yani neden mutluluğumuzu paylaşamıyorum anlamıyorum ki.
Aleyna, bak ben bu mutlu anı kimsenin sorgu sualiyle geçirmek istemiyorum. Bugün sadece bizim günümüz olsun, olur mu? Sen ve ben.
İyi peki. Öyle olsun.
O zaman tekneyle açılalım. Böyle kimsenin olmadığı bir yere gidelim. Gerçekten böyle bir tek ufuk çizgisi bir de biz oluruz. Böyle denizin ortasında kimse bizi bulamaz da mutluluğumuzu da bozamazlar.
O değil de küçük hanım. Tekneyi nereden bulacağız?
Bu seferlik babamın teknesini ödünç alsak. Ya Karan kullanmayı da biliyorum dedin. Ne olur hayır deme. Hem bugün ben gelinim. Gelinler üzülmez.
Hay hay, gelinler üzülmez.